Selam dostlar. Nasıl keyifler? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Dün nasıl fail olduk? Ama edit yaparken tekrar izledim de dostlar. Yani o Dada'nın işte bir hatalı hamlesi bizim orada kırılma noktamız oldu. Oradan yürüyebilirdik çünkü sekiz buçuk civarı bir şey oluyordu. Ulan iki yüz ellide bile o kadar değişik insanlar geliyorken elli liralık da oynanmaz. Yok abi yok, elli liralık da oynanmaz. Ee, nereye otursak? beş yüz, beş yüz, iki yüz elli. beş yüz, beş yüz, beş yüz. Theodore, sen sanki para vereceksin gibi. Hi bro.
The bets are now open. Thank you.
Şöyle bir yanlara atalım. Tamam.
No more bets. I wish you the best of luck. Five, four.
Hadi bir altı ile başlat. Yan olsun. Yapma be kanka, yapma be kanka.
Yes, you have four stand flush.
Millet neler aldı be.
Congratulations. What is the decision?
İki kat vurulur. Tüm videonun içinde beklediniz bu adam ne zaman <laughs> yükselecek, ne zaman yükselecek.
ten on fourteen, yes,
Başaramadık dostlar, başaramadık.
ten on thirteen, you now have twenty. Stand, stand, thirty.
Biraz ama psikolojiyle de alakası var. Şöyle yani.
Now have fifteen and twelve.
Şimdi uzun süre hep yüksek oynadık, kazandık, yüksek oynadık, kazandık.
And also congratulations to you, perfect pair. What is the decision? fifteen. ten on fifteen, twelve. What is the
Yani mesela gördüğünüz videonun sonunda üç K kalmışken res falan çekiyorum. Yani normalde gereksiz.
ten on twelve.
Ama işte. Hadi bir on ver oraya.
Ma, double down on nine, one card only. Now have eighteen. Stand reveal the dealer card.
Eyvah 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 eyvah.
ten for the dealer, twelve for the dealer, and seven for the dealer.
Patla bari. Güzel güzel güzel.
Thanks for playing and congratulations, lucky three, four, and seven for winning.
İyi.
I wish you good luck in the next round.
Güzel başladık. Yine bir tekrar gider. Hatta ortayı biraz arttıracağım.
Ladies and gentlemen, the bets are wide open. Thank you.
<clears throat> Yeni kalktım, kusura bakmayın dostlar. Ses biraz şey olabilir.
The bets are now closed. I wish you all the best of luck. Ace for the dealer. Insurance bet is now open. Open.
Birader sen ne şanslısın. Ben bu adamı hatırlıyorum ama bir yerden. Bence sende blackjack var.
No blackjack, the game will continue as usual.
No blackjack.
Yes, you have three or thirteen. What is your decision? eight on three or thirteen, you now have six or sixteen. What is gonna be your next Move. And on six or sixteen, you now have sixteen.
Oğlum insan bak yine üç çıkmış mesela. üç, iki, üç, yedi, dört az.
What is gonna be your next choice?
İnsan diyor ki ulan burada artık bir on vardır.
And on sixteen, Turk, here on thirteen, you now have too many.
E çünkü farkındaysanız öncesinde de hiç on yok. Bir tane vale var sadece.
Vadim here on ten, you now have eighteen.
Yani onlar şimdi geliyor.
What is gonna be your next move?
Arkadaşı da on gider büyük ihtimalle. Bize sonra ufak bir şey versin. beş olur mesela.
And on eighteen, Turk here on eight, you now have fifteen, and also congratulations for your flush and perfect pair. What is gonna be your next move?
Şimdi bize on verecek değil mi?
And on fifteen, you now have eighteen. What is gonna be your next choice?
Yani
And on eighteen, box seven, here on five, on fifteen, you now have fifteen.
ay ay, bize on verecek, ne verecek amına koyayım.
What is gonna be your next move?
Kayıp.
And on fifteen, and now it's time to build a hidden card. It's a six or sixteen for the dealer and seventeen for the dealer. Thank you for playing and congratulations boxes four and five for winning.
Kayıp kayıp.
I'll show you luck in the next round. Bets are now open.
Yine bir blackjack elinde parçalandık. Bu el risk alacağım.
Bets are now closed. I wish you all the best of luck. And for the dealer,
Of, maça kız, maça kız lütfen. Lütfen maça kız.
back on the table.
Ah be oğlum, ah be oğlum, ah be oğlum.
Pair, congratulations.
Dostlar maça kız gelse kırk katı. kırk katı.
And on twenty, Yahtzee, you have eighteen. What is
Ah be, ah be oğlum be.
And on eighteen, Turk, on eleven, you now have twelve.
beş bin iki yüz, beş bin beş yüze geri çıktık.
What is gonna be your next move?
Tabi tersinden blackjack yapmazsa.
And on twelve, you now have eighteen. What is gonna be your next choice? And on eighteen, stand, Turk, here on fifteen, you now have too many. It's time to reveal the hidden card. It's a twenty for the dealer.
Güzel.
Thank you for playing. It's a boxes one and four, and congratulations boxes one for winning.
Ah be.
And also my compliments for your beautiful blackjack. I'll show you in the next round.
Maça kız, maça kız ya da herhangi bir kıbare kız gelseydi. Neyse. Oraya şöyle bir şey deneyelim mi?
The bets are now open.
Bu masa sanki yan da veriyor. Şöyle deneyelim. Baksana zaten yan alanlar belli değil mi? Adam iki yüz iki yüz girmiş yanlara.
The bets are now closed. I wish you all the best of luck. Two for the dealer. Turk, you have four or fourteen.
Yine aldı.
What is your decision?
Adam yan almaya gelmiş masaya.
You know, double down on four or fourteen, one card only. Now have fourteen. Turk, you have twelve. What is your decision?
Umarım buraya on çekmezsin bro.
And on twelve, you now have seventeen. What is gonna be your next move?
Hadi bize bir on.
And on seventeen, stand, box seven, double down on eleven, one card only. Now have thirteen, card, twelve for the dealer, seven for the dealer, and finally too many for the dealer.
Siktir ya, siktir ya. Neyse on çek patla bari. Patla artık. Yes.
Ladies and gentlemen, thank you for playing and congratulations to everyone for winning.
Güzel, güzel.
I wish you all good luck in the next round. The bets are now open. Thank you.
Adamın biraz yan şansını alalım ha.
The bets are now closed. I will show the best of luck. eight for the dealer.
on. Adamsın. on katını aldık.
Uh, box one, you have ten on twenty. What is the decision?
Burada bekle. Burada da bekle. Hadi garanti kâra gidiyoruz.
ten on twenty, Turk, here on twelve, you now have fourteen. What is gonna be your next move?
Gerçi bizim yani masada bir şey değiştirmemiz burayı etkilemeyecekti ama <laughs> olsun.
ten on fourteen, you now have nineteen. What is gonna be your next choice?
Psikolojikman iyi geldi. Güzel.
Everybody stands and now it's time to reveal the hidden card.
Hadi on sekiz aç.
It's a thirteen for the dealer and eighteen for the dealer.
Patla.
Thank you for playing and congratulations boxes one, eight and seven for winning.
Güzel. Güzel.
I will show good luck in the next round. Bets are now open. Thank you.
Yanları şöyle bir yükseltelim mi?
Bets are now closed. I wish you all the best of luck. And for the dealer,
Hmm, kötü.
Turk, you have sixteen. What is the decision?
Bu el herkese kötü gitti.
And on sixteen, you now have eighteen. What is gonna be your next move? And on eighteen, Turk, here on eight, you now have fifteen. What is gonna be your next move? Here on fifteen, you now have sixteen. What is gonna be your next choice? ten on sixteen, box six, here on six, you now have fourteen. What is gonna be your next move?
Şimdi biz çeksek patlar anasını satayım.
Here on fourteen, you now have eighteen.
Bu el zarar yazmasak çok iyiydi ya.
What is gonna be your next choice?
Bari şuraya bir on. Şuraya bir on hadi.
ten on eighteen, box seven, here on ten, you now have fifteen.
Bak as istemiyorum, on istiyorum.
What is gonna be your next move?
Neyse çekmeyeceğim. Belki ufak bir şey çarp patlar.
ten on fifteen, and now it's time to reveal the hidden card. It's a twenty for the dealer. Thank you for playing, and I wish you good luck in the next round.
bin yüz lira içeri girdik ya. Şaka gibi.
Bets are now open. Thank you.
Masanın başına bilerek geçiyorum. Çünkü buraya bence on gelecek artık. Hatta bir ufak risk aldım. Dağıt bakalım.
No more bets. I wish you all the best.
Güzel.
And for the dealer,
Of, işte bu kadar. İşte bu kadar. kırk katı.
um,
Oyunu okuduk, oyunu okuduk.
what is the decision? Here on nine, you now have nineteen. What is gonna be?
Süper oldu dostlar. Süper oldu.
ten on nineteen, third, here on six, you now have eight. What is gonna be your next move?
Bunun adı artık oyun okumadır. on geleceği çok belliydi. Buraya geçtik. Hem blackjack'imizi vurduk, hem kırk katını vurduk. Süper oldu dostlar, süper oldu.
You now have twenty.
Bir de şurayı kurtarırsak. Bir de burayı kurtarırsak.
ten stand, here on twelve, you now have twenty-one.
Hadi oraya dört.
Here on seven or seven.
Of ya, Allah'ına kurban.
The hidden card. It is a twenty for the dealer.
İşte bu kadar.
Congratulations, box seven for winning.
İşte bu kadar.
And also my compliments for fifty for blackjack. I wish you good luck in the next round.
Şimdi ufaktan devam edeceğim.
The bets are now open. Thank you.
Hadi lan yanın üstü yandır. Sen bir yan daha verirsin bize.
No more bets. I wish you all the best of luck.
Bu arkadaşı biraz sinirlendirdik büyük ihtimalle.
Four for the dealer, blackjack on box two.
Kankam ama sen çok aldın.
Congratulations.
Ha, bu el kötü verdi. Ha, bak yine aldın zaten.
Box one, you have seventeen. What is your decision?
Ee, umarım kazanırız. Bu el biraz ortada bir el.
And on seventeen, third, you have six and a flush. Congratulations. What is your decision? Here on six, you now have seven or seventeen. What is gonna be your next move? Here on seven or seventeen, you now have fifteen. What is gonna be your next choice? Ten on fifteen, box four, here on eleven, you now have eighteen.
Adam beş katı beş katı yirmi beş katı aldı.
What is gonna be your next move?
Bir de böler. Kankam böldüğün için bakalım neyse.
ten on eight, third, split of eight, you now have thirteen and eighteen.
Güzel hamle aslında.
And also congratulations for you, flush and for the pair.
on üçe çekilebilirdi biliyor musun?
What is your decision? ten on thirteen, eighteen, what is your decision?
Bence on üçe çekilirdi.
Everybody stands and now it's time to reveal the hidden card. ten for fifteen for the dealer, fifteen for the dealer, and seventeen for the dealer.
Eyvah, geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Thank you for playing. Test box seven and seven and congratulations for all the hands and also my compliments for Team for Blackjack.
Allah'tan iadeyi aldık.
I wish you all good luck in the next round. The bets are now open. Thank you.
Dostlar çok güzel yan tutturduk be.
Bets are now closed. I'll show the best of luck.
dokuz.
Then for the dealer, blackjack on the table.
Sinek vale, sinek vale. on dokuz, on dokuzda kalacağız abi, ne yapacağız?
Box one, you have nineteen. What is your decision? Ten on nineteen, box two, you have fourteen. What is your decision?
Kesin yirmi açtı yine yer ya.
ten on fourteen, third, here on four or fourteen, you now have ten or twenty. What is gonna be your next move? ten on twenty, third, here on sixteen, you now have too many. Box seven, here on nine, you now have nineteen. What is gonna be your next move?
Hadi bir şaka yap, sekiz açsana. Bir şaka yap, sekiz açsana.
ten on nineteen, now it's time to reveal the hidden card.
<laughs> Siktir git ya.
Blackjack for the dealer, thank you for playing. Box four, and I wish you all good luck in the next round.
Oy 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 oy.
Ladies and gentlemen, the bets are wide open. Thank you.
Verdi ya, şimdi almaya başladım. Neyse, bir riskli hamle. Yine gereksiz düşürdük kendimizi.
No more bets, I wish you all the best of luck. seven for the dealer.
Çok güzel. altı katı. dokuz. Buraya da bir double vurulabilir.
Box one, you have twenty and a mixed pair.
yirmide bekle.
Congratulations. What is your decision?
Buraya double.
ten on twenty, box two, here on eleven, you now have seventeen.
Çok hızlı double kararı aldık ama kafamız karışmasın.
What is gonna be your next move?
dokuz olur. on olur. As olur.
ten on seventeen, stand. Box four, you have twelve. What is your decision?
You're on twelve, you now have fourteen. What is gonna be your next move?
Sağdan zaten kazandık desek bin yüz, bin dört yüz, bin dört yüz elli.
And on fourteen, stand suited on twelve, you now have sixteen.
Ama gerçi şimdi oraya arttırdığımız için zarar yazabiliriz eğer düşündüğüm gelmezse.
What is gonna be your next move? And on sixteen, box seven, double down on nine, one card only.
Hadi bir on gel be. Yes.
Now
Hadi aç on yedi. Hiç yorma bize.
card for the thank you for playing.
Süper. Süper.
On boxes two and five, and congratulations to all nine hands.
Güzel. Doğru zamanda doğru risk aldık.
I wish you all good luck in the next round.
Bir el bir sakin mi geçsek?
Ladies and gentlemen, the bets are wide open. Please feel free to place your bets. No more bets. I wish you all the best of luck.
Kazandığımız el sakin geçtik ha.
For the dealer,
Aa işte üç verdi namussuz.
Blackjack on the table, congratulations.
Erken konuştuk.
Box one, you have thirteen. What is the decision?
on üçe çekeceğim. Kesin on vereceksin ama.
You're on thirteen, you now have sixteen. What is gonna be your next move?
Bekle. Bunların da hepsi bekliyor.
And on sixteen, stand, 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 stand. Box seven, you have fifteen.
Çek lan.
What is the decision? You're on fifteen, you now have too many. Time to reveal the hidden card. There is a thirteen for the dealer and cutting card for the dealer.
Çekmeseydik keşke ya.
Just kidding. Ladies and gentlemen, cutting card is out, but short to this game.
Keşke çekmeseydik.
Thank you.
Hadi patlarsın.
fifteen for the dealer
Patlarsın oğlum.
and nineteen for the dealer.
Hassiktir ya, hassiktir ya.
Thank you for playing and congratulations boxes four.
Bu masadan küfür yemeden kalkalım dostlar. Ulan gerçi beşe on bir bin de yaptık. Dostlar. Ben burada duracağım. Zaten beş binde başladık. beş bin ne yapacağız? İlk günden yüz bin mi yapacağız? Öyle bir dünya yok. İki katından fazla yaptık. Bence gayet kafi. Ki son elde alabilirdik. Biraz amatörlük oldu. Ama şimdi başa üç verince de sanki dedim on beşe de şöyle beş falan verecek. Çünkü öyle olduğunu hatırlıyorsunuz. on üç mesela on üçe üç geliyor, on altı oluyor. Duruyoruz. Sonraki kart beş oluyor. Yani yirmi bir yapacak gibi. Aradaki kimse çekmediği için de dedim belki beş gelir. Neyse. Normalde dün yapmayı planladığım bir şey vardı. Ama dün fail olduk. beş binle başladık. on bir biniz. Ben yarın tekrar beş binden başlayacak şekilde dostlar bu altı bini dağıtıyorum. Nasıl dağıtıyorum? Site içinden arkadaşa transfer yapacağım. Dur abisi ne oldu?
Buraya geliyorum. Miktar. Aa, bak size kullanıcı adı diyecektim. Arkadaş I D'ymiş. I D nerede yazıyor lan? Neyse ben şimdi profil ayarlarımı basmayayım. İsim isim çık gözükmesin. Ee, dostlar. Bu altı bini dağıtıyoruz. yirmi kişiye üç yüz lira mı yapsak? otuz kişiye iki yüz lira mı yapsak? Bence otuz kişiyi mutlu etmek yirmi kişiyi mutlu etmekten daha önemli. Ee, dostlar linkimi videonun altına koyacağım. Ee, üye olun. Sonra I D'nizi sadece yorum olarak I D'nizi yazarsınız. Ben kullanıcı adı diyecektim. I D'ymiş. Ee, profil ayarlarına girip görebilirsiniz. Ben şimdi basmıyorum tabii ki de. Çünkü orada hani isim, isim, telefon, telefon her şey yazıyor. Ee, I D'nizi yazarsınız. Canlı desteğe falan hiç sormadım. Günlük limit arkadaşa transfer ne kadar bilmiyorum. beş midir on mudur? Ama hiç önemli değil. otuz kişiye iki yüz T L göndereceğim. Ya, gönlüm bu kadar mı zengin demeyin. Küfür et. Yani zaten o mantıkta olan I D'sini de yazmasın dostlar. Benden işte bir akşam yemeği yemiş olursunuz. Yani öyle. Hatta ne bileyim işte Galatasaray turu geçer, Fener turu geçer oynayın. Parayı da katlayın. iki kilo kıyma olsun benden. Yani üzmeyin, tamam mı? Öyle abuk subuk şeyler yapıp. Şimdilik böyle. Bu daha zaten ilk. O da bu serimizin uğru olsun. Ben kendimi bir önceki seriyle çok iyi toparladım. Ya hala çok daha var. Daha hedeflerimize var ama olsun. Kanalımız da büyüyor. Böyle bir şey yapalım dostlar. Ya böyle konularda da pek yani konuş şey yapamıyorum ama anladınız işte otuz kişiye. Ee, bu arada otuzdan fazla olur büyük ihtimalle gelen I D'ler. Dostlar kazanamayanlar üzülmesin. Onların da I D numarasını not alacağım. Bir sonraki, e, çekilişte onlara direkt vereceğim. Yani anladınız mı? Ya hep, hepimiz kazanacağız dostlar. Hepiniz kazanacaksınız. Yani bana çıkmadı üzülmeyin ya da gelip bana ters konuşmayın. Çıkmayan arkadaşların I D'sinden not alacağım. Bir sonraki çekilişte direkt onlara vereceğim. Uf. Yan çok güzel geldi be. Nasıl geçtik, başa aldık. Süper. Ya bunu dün yapmayı planlıyordum normalde de dostlar. Dün de fail olduk yani. Kaybettiğim gün de yani yapamam da. Neyse. Beni, anl-, beni anlıyorsunuz. Ben biliyorum. Ee, eksik bir şey söyledim mi? Söylemedim. Ee, linkimi koyacağım dostlar şeyin altına. Video, bu videonun altına. Üye olursunuz. I D'nizi yazarsınız. <clears throat> Artık bir günde mi? Yani günlük limit kaç bilmiyorum. Belki ondu. Belki limit yoktur. otuz, otuz, otuz kişiye de hemen gönderebilirim.
Ya maksimum işte bir iki gün içinde tamamlayacağım. Siz de artık dediğim gibi yani istiyorsanız iki yüz az derseniz işte kupon mupon yaparsınız. Fenerbahçe, Beşiktaş'a, Galatasaray'a oynarsınız. Adanalı dostlarımız Adana'ya oynar. Artık maçlar da başladı. Ben burada spor bahisi yapmıyorum. Spor bahisi bir tane arkadaşım yurt dışında yaşayan, onunla beraber yapıyoruz ama yani işte kupon yaparsınız. Belki işte rulette ya blackjack'te denenmez olsa iki yüz lira. Açık konuşayım. Blackjack'e sakın falan girmeyin. Para yazık olur. Yani rulette de şansınız bence zor olabilir açık konuşmak gerekirse. En mantıklısı kupon yapmanız olur. iki yüz lirayı dört yüz lira yaparsınız, çekersiniz. bir buçuk iki kilo kıyma. İşte benden iki gün, üç gün yemek gibi bir şey olur. Neyse çok uzattım. Dostlar seviliyorsunuz. Ee, şimdi altıyı da atınca beşe geri düşeceğiz. beş binden tekrar başlayacağız. Bu seride çok iyi yerlere geleceğiz. Hepinizi çok seviyorum. Bol şanslar. Hoşça kalın.